Milor'un ani ziyareti ve soruları karşısında heyecandan mı bilinmez mandıra'da ufak bir karışıklık yaşanıyor. Bunda koyun inek karışık mı? Şimdi bunda yüzde 50 koyun, yüzde 70'i keçi, yüzde 30'u inek. Bir dakika olmadı o yüzde geldi. Yüzde 50 yüzde 70 yüzde 30. Yani yüzde 30'u koyun. Şeyin, tamam. Koyun. Yüzde 70'i keçi. Evet.

Yine, <laughs> tutturamadık da. Neyse, üç karışık kızım. yine. Yüzde elli koyun, yüzde yetmişi keçi, yüzde 30 inek.